Değerli izleyiciler, biraz önce söylediğim gibi Türkiye'yi geziyoruz. Hemşehrilerimizi ziyaret ediyoruz. Yanımızda Fatma Hanım var, hemşerimiz. İsterseniz Fatma Hanım'ı şöyle bir tanıyalım. Fatma Hanım kim? Tanıyabilir miyiz sizi Fatma Hanım?
Fatma Kestane. Bu işletmenin sahibi Emrah Bey'in ablasıyım.
Evet. Ablası. Evet.
Yine bildiğimiz gibi
Neler yapıyoruz bu çitir pastanede, simitte? Neler yapılıyor?
neler, her türlü ürünlerimiz var. Kuru pasta, yaş pasta, simit, poğaça çeşitlerimiz. Kafe bölümümüz var tabii. Sıcak içecekler, soğuk içecekler.
Ama siz nereden geldiniz?
Artvin Yusufeli.
Köyünüzde söyleyin.
Hüngemek eski ismi.
Dokumacılar Köyü.
Evet, Dokumacılar Köyü'nde.
Dokumacılar Köyü'nden Bursa'nın Mudanya ilçesindeyiz. Değil mi?
Evet, evet.
Evet. Değerli izleyiciler, işte Fatma Kestane hanımefendi biraz önce söylediği gibi Artvin'den kalkıp, yani Artvin'in o kırsal alanından düşün, taşra bir ilden ve Yusufeli ilçesinin Dokumacılar Köyü'nden kalkıp ve metropol bir ilde iş hanımı olmuş ve çalışmalarını sürdürüyor. Bizi de burada bugün ağırladılar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Fatma Hanım, şöyle söyleyeyim, bir bayan olmanın büyük şehirde bir dezavantajı ve avantajı var mı? Nedir yani avantajları?
O kişiye bağlı. Dezavantajı yok. Bence avantajı var.
Var.
Ki 3 yıldır buradayım. Buranın müdürlüğünü yapıyorum. Herhangi bir öyle olumsuz şeyle karşılaşmadım. Gayet iyi. Daha önce de çalışmalarım oldu.
İyi.
İyi yani, kötü sonuçlar hiç görmedim.
Evet. Yani müşteri gelince sizi böyle bayan olarak gördüğü zaman daha mı böyle şey oluyor?
Evet. Bir de aile yeri gibi görüldüğü için onu çok seviyorlar. Şimdi imalatta benim oğlum çalışıyor. İşte kardeşim, iki abla. Burada çalıştığımız için daha hoşnut kalıyorlar. Tabii kadın çalışan olduğumuz için temizliğe daha çok önem verdiğimiz için daha ilgi çekiliyor. Çevreden hep o şeylerle tepkileri alıyoruz. <clears throat> Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Hı.
İşimizin başındayız. Her zaman gibi titizlikle.
Genelde organik şeyler yapılıyor.
Evet.
Değil mi?
Evet. Ürünlerimiz beğeniliyor. Müşteriye tabii davranış konusunda gayet iyiyiz. Çalışanlarımız da özen gösteriyor bu tür durumlara tabii.
Evet.
Öyle.
Evet. Değerli izleyiciler, biz Fatma Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Yani kalkıp taşradan gelip metropol ilde bir başarı çıkaran bir hanımefendi.
Biz teşekkür
Biz kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki hayatlarında da başarılar diliyoruz. Bizden ayrılmayın, bizi takip edin. Çok güzel görüntülerle sizlerle birlikte olacağız.